Tunay.
Efendim o sağ.
5-3 yaparsak bayağı.
Hayda.
Hayda.
Aman diyeyim.
Tunay.
Kim?
AWP'nin karşılığı bu muydu Tunay?
Kanka yanlışlıkla.
Sıktı mı? Geldi mi?
<laughs>
Tamam hadi birlikte hızlıca mid tur yapalım o zaman. Serhat abi kusura bakma biraz vurdum ama
Helal kardeşim.
hayatını kurtarmak için biraz da olsa vurdum.
Ben geçemedim yolu.
Arkanızda var herhalde.
Hala
Biri bana sıktı.
<laughs> Tunay.
kanka gelen geçeniz.
Kim sıktı bana? Kim elledi benim götümü? Hiç ölmedim ısınırken.
Vay. Bunun bir tık ötesi oyun boyu ölmemek Serhat abi.
O biraz zor.
Olur olur ileride o da.
Ben longa gidiyorum. Bomba atacağım.
Tamamdır. Abi sen de tabanca atacaksın galiba.
Ben short gidiyorum.
Evet. Ve planım. Sabancı atıp bıçağı sapla.
<laughs> Tünel temiz gibi.
Long long long. Geldi long.
Tamamdır.
3 canımı aldı bile birazcık.
Abi o adamı basalım vuralım. Göremiyorum.
Aa iki tane var ya. Üç tane.
Bir tane daha mı var?
Aynen.
Oy!
Oo, 2 tane asist.
Dark'ta şey. Bomba.
Serhat abi hemen solunda biri. Solda
Kapının. Oo, orada da varmış.
varil olmuş adam.
Bombayla 2 asist aldım. Muhtemelen daha da alırım vursak.
Aynen o varil olan adam bitirdi her şeyi ya.
<laughs> Var ya.
Aynen ya. Solda deyince arabadakini gördüm.
Orayı nasıl tarif edeceğim bilemedim ya. Ondan mütevellit bazı şeyler oldu. Oo, adamlar B'ye kurmuş bir de. Bu adamlar senin istediğin şeyler.
Bunun mikrofonu yok bence.
Serhat abi.
Hadi güzel oldu bu. Biraz geride başladık.
Aynen.
Aynen bir sefer heyecanlı. O çocuk,
Ne? Sesin şey
diğer çocuk da iyi. Diğer çocuk da diyorum iyi oynuyordu.
Ya onun o iyi olabilir ama kişiliği iyi değil onun ya.
Aynen.
Longa flash attılar. İkinci flash da geldi.
İkinci gol de geliyor.
Short'a bakın çünkü long flashladılarsa oradan da gelebilirler.
Short, short, short geçti.
Bir tane.
Short short.
Lan hepsi long. Long long. Lan long.
Lan oğlum short da var.
Olsun oğlum long'a. Arkanı sağlam alsaydın.
Short'taki öldü.
Üh. Bir tane site'da gördüm. Başka da görmedim.
Mikrofonu yok mu ya? Konuşmuyor.
Ne oldu da takım böyle karşı taraf güçlendi şimdi?
Şimdi dengeler değişti Serhat abi.
Orta Doğu'da kartlar yeniden mi dağıtılıyor?
<laughs>
Dust 2'de kartlar.
Aynen. Ve tabii İngiltere'nin oyunları da burada yadsınamaz.
Aynen.
Neyse. Şöyle biraz daha şey oldu. 2-0. İyi iyi. Demek ki rakibimiz dişli.
Aynen güzel. Ben mid'i alıyorum. Short gelirse söylerim.
Tamamdır. Ben de o zaman short gideyim.
Sade istersen bırakayım mid'i sana. Kaptan Sade.
Hmm. <laughs> Yok ya. AWP'm yok ki.
Long flash geldi.
B'ye bakın. Mid'e
Long'a
Hı.
smoke attılar.
ikinci flash da geldi long'a.
Mid'e smoke attılar. B'ye dikkat edin.
Evet be.
Upper mid var.
Long.
Her yerden gelmiş long.
Nasıl ölmüyor lan?
Short geliyor bir tane.
Long girdi.
Karışık geliyorlar lan.
Geçti bir tane rampa. Side'da. Tamamen içgüdü.
Lan mid var mid. Arkanızdan geliyor.
Diğer adamın infosu var mı?
Yok.
Belki long olabilir ya.
Dur şunu vurursanız hepiniz ona yönelirsiniz. Gitme bence. Sade ile beraber takılın. Mid'dekini vurun.
Ay, tamam.
Tünelde lower.
Mor sen burada kal istersen, ben B'ye gideyim.
Bunun mikrofonu yok ha.
O helal.
O long olabilir.
Bomba düşmedi değil mi?
Her yerden çıkabilir o adam ya.
En son upper'daydı yani.
Ya da T-Base'den B'ye dönmüş de olabilir.
Evet, ben de ondan şüpheleniyorum. Zamanı da kalmadı ha.
Ya da seviliyor mu?
Be
B'de B'de.
kuramaz. Kuramadı, kuramadı. Nice.
Şimdi bu bomba kurulmamış mı sayılıyor?
Yok, süre bitti ya. Artık kursun istediği kadar. Onu başka bir tim gelip çözdü. Biz görevimizi yaptık.
Böyle saçma şey mi olur?
<laughs>
Yani bizim süremiz burayı 1 dakika 55 saniye boyunca savundu.
Aldığımız maaşı yazık.
Tabii ama hayatımız söz konusu abi, şimdi onu da düşün. Lord geçmiş.
Tünel mi?
Allah'tan hiç vuramadım lan. Kaskım yoktu, öldürdüm.
Tünel tünel lower var.
Bakamayacağım çok lower.
Lower. Lan hepsi lower. İkisi de lower. Aziz çıkma, seni bekliyor merdivende.
Lan 3 kişi lower'dayız. Upper de bari.
Merdivende bekliyor. Girdi orada. B'ye girdi ya da solda.
Ha? Güzel.
Evet.
Burada M4 var. Benim M4'üm. Almak isteyen varsa.
<laughs>
Bu sefer işimizi tam yaptık. Süreyi bitirmedik.
3 asistim var. 3'ü de bomba.
<laughs>
Görmeden atıyorum. Tutuyor.
Ben short gidiyorum.
Ben de long'a gidiyorum da inşallah.
Long var galiba. Bunun short gelmiş olabilir mi? Hızlı gelmişti geçen. Upper mid olabilir. Base'de mi bekliyorlar acaba? Geçenki manyak takım gibi.
Evet. Bir tanesi tünelde pusmuş. Sol tarafında çıkışın.
Upper mid left side. Canı az onların. Dur. İki tane. İki tane upper mid.
Lower.
Oh, lower.
Aga be. Lower'dan gelmesi kötü oldu yani.
Pusuyorlar. Bekliyorlar.
Geliyorlar.
Bir tek short infosu yok.
Oha.
Evet, aha, A girdiler.
Manyak.
Alırsınız.
Helal.
2 kişiye 2 kişi.
3 kişi 2 kişi ya. Tunay 3 kişilik. Şey 3 kişilik diyorum. 1 kişilik oynuyor.
Wow.
Kara bak.
Nerede? Aha. Helal. O da short'tan. Tunay. Aa, bizim eleman yandı.
Yanarak mı öldü bizimki?
Be, helal olsun.
Hadi ateşe gitti.
Öyle öyle sanıyorum.
Hani adam peşinden koşayım diye öldü.
Ben mid bakacağım, size info vereyim. Ya tamam, sadece sen mid bak, ben site tutacağım.
Neyse olsun. Ben
Morun mikrofonu yok. Info vermiyor ki.
Ben A'ya geçiyorum.
Ha, onun gözünden bakıp öyle info veriyorum ya. Bilmiyorum neden konuşmuyor.
Ha,
Belki mikrofonu yoktur dediğim gibi. Ama alttan da yazabilir doğru dediğim gibi.
mikrofonu yok mu? Resimde mikrofon var gözüküyor kanka.
Longa flash geldi.
Konuşmak istemiyor olabilir. Kişisel bir tercih meselesi.
Bir tane geldi, short olabilir.
Short temiz. Bunlar gene bekliyor ya.
Bekliyorlar. Bence gitmeyelim.
Aynen. Long oynayabilirler Serhat abi. Dikkatli ol da.
Gelirlerse söylerim.
Neyse zamanları kalmıyor.
Aynen.
Ben A'ya yöneliyorum. Biri short'a baksın.
Aha upper var.
Aha. Short oynayacaklar galiba.
İkisi de bence short long.
Oo, short geçmiş geçmiş. 41.
Ama ben göremedim onu.
Bir tane Serhat abi gelebilir oradan. Dikkatli ol.
Buradan bir de atlamaları.
Bir SSG vuruşuna gider aslında.
Long'a bakıyorsunuz mu?
Long'a şey bakıyordu. Mor bakıyordu mu? Şu an bakmıyor.
Adamlar seviliyor lan.
Evet. Gelmeyecekler. Son saniye gelecekler. B'ye dikkat bu arada abi.
B dikkat aynen. Long'a da smoke attılar.
Geçen de öyle yaptılar. Son anda B geldiler adamlar. Ha, tamam A bitecek galiba.
Short var.
Yani 5 saniyede bitireceklerse helal olsun.
Dikkat edin ama ben bir kişi gördüm.
Tamam güzel güzel sevlediler.
Döndü o da. Long var long. Solda. Pitin orada.
Flower.
<laughs> Mor gene yani.
Ne oldu şimdi? Ne yapmış oldu bu adamlar?
Şimdi bu adamlar maaş alamamış
Beleş el almış.
Silahlarını sevdiler.
oldu. Sadece silahlarını seviyor.
Sevlemiş olmuyorlar ki o zaman.
Göz ellerindeki
O zaman sevlemiş
Ben A'ya
silahları seviyor.
olmuyor.
gidiyorum.
Süper bir silahları vardı.
Ha, keleşleri falan vardır yani.
Hayda.
Long var.
Yine longa flash attılar.
Ben ölüyorum. 30 canım var ya.
Long galiba çatışıyor bizim arkadaş.
Ben öldüm. 20 canım kaldı.
Nerede? Gel Ömer gel sen gel.
Ben de öldüm kanka.
Al al.
Adam hala Dark'ta bekliyor lan işsiz.
Bunlar belki bu halde seyirlerler. 3 kişi kaldılar ya.
Ya 75 vurdum ya. Dark'taydı 75 vurdum.
Hala Dark'ta biri. Bence ona hiç göstermeyin. Adamlar bedava kill peşindeler de ondan diyorum. Çünkü hep bekliyorlar. Bak sevlerler belki ya. Savage takım ya.
Long geldi bir tane.
Helal. Ömer silahını al kanka şimdi.
Ben Tunay'ın AWP'sini aldım.
He iyi. O zaman ona vereyim.
Tunay.
Efendim o sağ.
5-3 yaparsak bayağı Hayda.
Hayda.
Aman diyeyim.
Tunay AWP'nin karşılığı bu muydu Tunay?
Kanka yanlışlıkla.
Sıktı mı? Geldi mi?
<laughs> Kanka orada Zeus'a tıklıyordu.
Nasıl tarıyor lan?
Zeus'a tıklıyordum yanlış.
Oha ya. Ulan
Aa!
Ne?
molotof atıyordum atamadım.
Long.
Ya ben de yürüyordum ya. Yanlışlıkla oldu.
Ben arkanızdan
Hop midden de geliyor.
Long girdi long.
geliyordum kanka.
Mid torunda da var.
Kaç yedim adamdan? 150 yok onu ben. Lan bana kaç vurmuş? 126.
Arkandan geliyor. Öbür arka.
CT'den
Öbür arkan ne abi? <laughs>
<laughs> Son mu bu?
Aynen.
Helal.
Nice nice. Güzel ya. 4 4 4.
Arkadaş Türk mü yabancı mı?
Bilmiyorum ki. Çağırdık ama milletine bakmadık.
Tanıdık değil yani. He Türkmüş.
Yok. Tanıdık değil ya. Hı, tamamdır. Düşünsene biz o kadar oynuyoruz. Adam yabancı.
Söylüyoruz falan böyle konuşup info verdiğimizi zannediyoruz.
<laughs> Nereden gidiyoruz? Short gidek mi?
Olur.
Ben.
Bir de bomba sallayayım da gidelim.
Aha mid. Mid var bir tane.
Çapraz ateş iş bitirir. Bomba sen devam et.
Geliyor, City geliyor. Short da olabilir, B'de de var.
Tamamdır.
B kapıda da var.
Belki gene sevlerler.
Lan yok artık daha ne sevineceğim.
Short'a dikkat edin, short'a. Short dikkat edin.
Oo, short 63 vurdum short'a.
Annemi de 57 vurdu.
La oğlum ya. Short'ta.
Serhat abi tek kaldım. Ah be!
Lan teke tek zannettim ben.
<laughs>
Oğlum iki tane adam gördün orada.
İşte ben sonradan gördüm. Yoksa saldırmazdım yani.
Biz kötü öldük ya. Short'a 3 kişi mi öldük galiba. Neyse sağlık olsun. Şey yapabilirler.
Bak şimdi benim taktiğe bak.
Ney?
En hızlı kim ölecek bakalım.
Bakalım. Lower girebilirler belki ya. Genelde öyle yapıyorlar ya.
Yetişemez bize.
Nasıl bir taktik? Bakalım.
Kaç kaç.
Size yetişmedi ama bombası yetişti.
Hepsi B'ye gelmiş. A'ya gidin, A'ya.
Ama bomba düşmüş bir yere.
Bombayı ben. Ben orada bombayı bıraktım yalnız.
Ya adamın kafası gözüne vuruyorum.
Beyler kendimize çeki düzen verelim.
Şey, ha.
7-4 olacak. Sevle bence kardeşler. Bence sevleyin.
Bence ikimiz bir kill daha alırız ya.
Düşürürseniz ne ala.
Ömür öleceğim.
Ömer ölür mü ya kolay kolay.
Yerdeki istediği silah alamadım.
Aynen.
Aynen. Ah be. Diğer adam da CT'ymiş.
Beyler 6-4, şimdi pusma vakti.
Şimdi evet daha şeyle oynuyor. Nasıl oynuyor?
Şimdi daha akıllı oynuyoruz.
Şimdi taktiğimizi konuşturuyoruz.
Tak.
Ömer mid to be mi? En iyi taktiğimiz.
Vallahi.
Hadi başla.
Az önce pusmuyor muyduk ya?
Gitme gitme, raşlama raşlama raşlama.
<laughs>
Şaka diyorum, raşlama. Bekle bir tünelden ben bir ayak sesi dinleyeyim.
Lower varmış.
Gelebilir. Lower gelebilir. Vurdum.
Oo helal. Lower mı öldü?
Lower öldü.
Short'a dikkat.
Hayda.
Tamam, birebir takaslar bizim işimize gelir. Bence gelin birlikte oynayalım bundan sonra. Nereden oynayalım?
Bekle.
Buzda var. B mi gitsek ya? Sanki B gitsek.
Half half. Kozdaki harf B'ye git.
Dur dur. Dikkatli gidin.
Lan kapının arkasında.
Bence long gidelim. Mid'de de var çünkü. Long'dakini guard.
Biri yarım. Heh, aferin.
Ha tamam, B mi öldü? Nere öldü?
Mid'de adam var.
Tamam, A gidelim o zaman. Sonradan mid. <laughs>
Bir adam kaldı lan zaten.
İşte onu diyorum.
Ama artık siz iki kişisiniz.
<laughs> Ya bombayı long'a kurdun mu?
Adam midden bakıyor, oradan bakıyor sizi.
CT.
Aha, oradan bakıyor.
Ömer ölme, ben dayanamam.
Tamam Serhat'a.
Ben oyalayayım, sen vur.
Hasretinden dayanamam.
<laughs> Yokluğuma dayanamaz mısın?
Şu kiti almak istiyorum, alamıyorum.
Oyun gene bize subliminal mesaj veriyor.
Beyler az önce rushladı, bir tane vurdum, şimdi rushlamaz o şerefsiz, dikkat edin.
Oyunun verdiği mesajı yerine getirelim mi? Galiba getireceğiz.
Ben mid'e gideceğim ya.
Tamam hadi birlikte hızlıca mid turu yapalım o zaman. Serhat abi kusura bakma biraz vurdum ama
Helal kardeşim.
hayatını kurtarmak için biraz da olsa vurdum.
Ben geçemedim yolu.
Arkanızda herhalde biri bana sıktı.
Hayda.
<laughs> Tunay.
Hangi gelen geçeniz
Kim sıktı bana? Kim elledi benim götümü?
<laughs>
8 canım kaldı.
Sade zaten.
kesinlikle ben değil.
Oğlum yazıyor orada.
Birini sıktı bana, öyle bir sıktı ki hem de.
Bomba nerede? Ha, tamam. <laughs> Artık
Kim elledi?
Sade 3 düşmana bir takım arkadaş arası var.
şaşırtmıyor.
Aziz bak burada suç aletin var.
Kanka yazdı orada sade diye, sen okumadın.
<laughs> Artık şaşırmıyor.
O mu yazdı?
<laughs> Ne yapalım?
Gördüm gördüm.
Gene mid turu mu gitsek ya da long mu abi ya?
Mahvetti beni ya. 8 canım kaldı resmen.
Ya orada adama sıkıyordum, sen onlardan geçince kafana gel.
Kanka bir de sen hep kafaya sıkıyorsun ya. 8 can kaldı direkt.
<laughs>
Sıkı verse biraz ne olacak? Çocuk vuruyor mu vuruyor.
Adam o kadar kill alıyor. Bize vurmuş az mı?
Vursun ya. Yani öldürmediği sürece şey yok. Bir can bıraksın da.
<laughs>
Oyundan zevk alak.
Yaşayacak kadar.
Aynen.
Ne çabuk.
Lan karanlıkta adam öldürdüm şuraya sıkarken. Varmış adam varmış şurada.
Smoke'tan onu geçen ben de yaptıydım lan.
Oğlum çok hoşuma gitti lan. Yani rastgele vurdum resmen.
Güzel güzel. Güzel çekişmeli maç oluyor ya.
İyi iyi. Öne geçtik. Öne geçtik.
Aynen. Hadi şunu da alalım da yenilmemeyi garantileyelim. Gene long açabilirsiniz belki ya. İki kişi long
Açarım.
Salak mı Ömer?
Mide. <laughs>
Açıldım.
Babu.
<laughs> Açıldım.
Long açılım yaptı bize.
Adamlar ne yalan.
Beyler durun lan. Tane tane ölün.
Gitme gitme.
Toplu şekilde ölmeyin.
Sadece git.
<laughs> Mid var bir tane.
Ya Ömer şu balların resmen balını al.
O hayır lan, adamı taradım, oraya sıkıştı adam. Sonrasında da öldürdüm. Bence long'dakini vurup A'ya gidelim hemen. Diğer adam mid'deydi. Nereye kaçtı o? CT mi kaçtı?
Hmm.
Ona kafasına bir de yanıcı atalım. Atamadım.
Söndü.
Short. SSC ile vurdu kafama.
Oha.
Ona da vurdu. Hile açmış.
Gösterme.
Tunay çok fena vuruyor adam. Dikkatli ol. Açıklasın.
Kıpraş kanka.
Üf.
Hey gidi. Demek ki hile açınca karşı tarafın hilesi işe yaramıyor.
<laughs>
<laughs> İşte atarım. Herkes varmış.
Mid to be.
Olur.
Hadi bakayım.
Ben ama şeyden gideyim. Mid'den AWP ile bakayım.
Sen istediğin yerden git.
Ay, ben sütten miyim?
<laughs> Evet.
Aziz bas önden ama pusuya karşı dikkat et.
Hayır abi.
Yalnız smoklamışlar ya. Çıkamazsınız sanki.
Çıkarız çıkarız.
Ben ölüyorum. Hayat gelme üstüme. Adam mid'de AWP.
Dur bir dur dur, gitme gitme Aziz.
Adam yarı yoldan döndü sen.
Oğlum yarı yolda geri dön.
<laughs>
Arkada arkada.
Arkada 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 arkada.
Arabada mı adam? Diyorum ama.
Long'da kanka.
Arkada varilin oraya gitti Ömer bir tanesi.
Tamamdır. Oraya da
Long'da.
Upper mid right side.
long var. Pit diyor. Doğru mu diyor? Oy çok güzel öldü o adam. Pite düşen adam.
<laughs> Kanka adam <laughs> göklerde kartal gibiydi mi oldu ya?
Right side'da vardı, gitmiş mi?
<laughs> Aynen.
Yok gibi sanki.
Mid kapısındaymış. Aldığımız istihbarata göre seviliyormuş.
Güzel.
Vurdum onu.
Yok kanka gene atma.
Ne oldu be kardeşim?
Üf clutch kasası.
Yine yendik, yine yendik.
Abi ne kadar hızlısın, ne çabuk bak.
Bu akşam global oluyoruz.
<laughs>
Tabii ki.
<laughs> 197 maç kaldı, az kaldı.
<laughs>
Aynen. Bu ne kardeşim, merkeze kasa veriyor.
Oo, bana kasa güzel güzel kasa düştü.
42 kuruştu galiba.
Harbi ha. Serhat abi yetim öksüz gibi kaldık ya. Kasa almayan tek biz kaldık.
Ne kadarmış o? 20 kuruştu galiba. 12 kuruştu galiba.
Bak bu maç eğlenceliydi ama. Ben beğendim.
Aa,